Startup İstanbul'u ve Etohum'u nasıl değerlendiriyorsunuz?
Etohum bizim artık gururumuz diyorum. Gerçekten de bu ekosisteme yapmış olduğu katkılar o kadar büyük ki gurur duyuyorum böyle bir organizasyonun parçası olmaktan. Yakın zamanda zaten hiçbir şey kaçırmadım. Etohum kırk, Etohum on beş, Antalya Startup ve şimdi İstanbul Startup. Hepsine katılıyorum ve çok müthiş etki yaratıyor gerçekten ekosistemde. Pek çok bileşeni bir araya getiriyor. Bence giderek daha da büyüyecek, etkisi daha da artacak.
Peki, e, eski ve yeni dünya olarak ayırdığınız sektörün yeni dünya tanımını yüklediğiniz online ticaret üzerine gerçekleştirilen yatırımları nasıl değerlendiriyor ve eski dünya ile etkileşiminin ne yönde gerçekleşeceğini düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii eski dünya dediğimiz ya da eski ekonomi dediğimiz anlayışta çok fazla katmanlar var. Yani bir ürünün üretilip e, tüketiciye gönderileceği kadar pek çok katmandan geçiyor. Bu aracıları ortadan kaldırıyor yeni ekonomi anlayışı. Bu çok temel bir e, özellik. Aynı zamanda bunu çok ölçeklenebilir kılıyor. Çok daha fazla uzaklara, çok daha farklı tüketicilere ulaştırabiliyorsunuz. Ölçülebilir olması çok önemli. Daha önceden eski dünya ekonomisinde E, reklam veriyorsunuz ama reklamın yarısı doğru yere gidiyor, yarısı boşa gidiyor. Bu çok ölçeklenebilir. O anlamda da çok e, faydalı, çok verimli bir e, sistem. Burada en büyük sorun, en temel e, sorun insan faktörü. Hala çok büyük kaynaklar var eski dünyada. Fakat karar vericilerin e, dijital zekası yeterli değil. Ticari zekaları çok iyi, belki matematik zekaları, duygusal zekaları çok iyi ama ticari zeka kazanabilmek için belirli zamanlar, aşamalara ihtiyaçları var. Bu dünyanın içine girmeleri gerekiyor. Etohum'u takip etmeleri gerekiyor. İşte ne bileyim Webrazzi'yi takip etmesi gerekiyor. TechCrunch okuması gerekiyor. Ee, oradan esinlenmesi, orada örnek e, iş modellerini e, o sitelere girerek anlamaları gerekiyor. Çok fazla öğrenilecek şey var ve çok dinamik bir dünya bu. Ve geç kaldıkları sürece bu aradaki fark açılıyor. Ben o anlamda diyorum ki yeni ekonomi düzeninde özellikle üçüncü nesil, birinci nesil, ikinci nesil bence buraya çekmek kolaydı ama yeni genç arkadaşları buraya çekip, çünkü bunlar geleceğin karar vericileri aynı zamanda. Oraları etkilemek, oraları tetiklemek iyi netice verebilir.